Evde bağlama öğreniyorum video serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüme kadar umarız iyiyizdir. Bağlamamızın akortlu olmasına dikkat edelim. Bağlamamız kesinlikle akortlu olacak ve kitabımız önümüzde olacak arkadaşlar. Hemen e, küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kitabı edinmek isteyen arkadaşlar e, ki muhakkak edinin ki bu e, işlediğimiz videolar ve derslerimiz etkili olsun dostlar. E, edinmek için WhatsApp'tan bizlere iletişime geçebilirsiniz. Ve burada eserleri en pratik, en kolay şeklinde öğretmeye, sizlere e, ulaştırmaya çalışacağız bu serilerimizde. <coughs> Pardon. E, sayfa beşteyiz arkadaşlar. Şu metrisin önü eseri bizi karşılıyor. E, Kürdi makamında bir eser dostlar. Şimdiye kadar Uşak çalıştık. Şimdi Kürdi dediğimiz zaman da yine pratik söyleyeceğim. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Si bemol olacak burada. Buradaki si'lerimiz kesinlikle si bemol olacak. Hemen anlatıyorum dostlar. Zaten burada söylemişiz. Si bemol dördüncü perde orta tel demişiz. bir, iki, üç, dördüncü perde orta tel demişiz diyerek kitabımızda belirtmişiz zaten. Hemen kısaca bir eseri çalmak istiyorum. Şimdi eserimiz toplamda iki bölüm de diyebiliriz, üç bölüm de diyebiliriz dostlar. Oluşuyor. Hemen birinci bölümü anlatayım. Fa, mi, fa, re, mi, do, mi, re, re, do, re, si. Tabi burada iki versiyonda göstermişiz. Kitapta ne demiş? Mi, re, mi, re demişiz. O şekilde anlatmaya çalışayım. Tekrar başa alıyorum. Pardon. Fa, mi, fa, re, mi, do, mi, re, mi, re, do, re, si. Dedik birinci bölümümüz. Tekrar. Dedik ve birinci bölümümüzü tamamladık. Tekrar çalmak istiyorum. Fa, mi, fa, re, mi, do, mi, re, mi, re, do, re, si. Yani bu birinci bölümün devamında mi, re, mi, re, do, re, si kısmında birazcık hızlı olmamız gerekiyor dostlar.
Mi, re, mi, re, do, re, si kısmında bir tık hızlanmamız gerekiyor dostlar. Tabi bu kitabımızda tartımlar yok ama burada biz size anlatacağız. En pratik haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, devamında ise re, do, re, si, si, la. Bakın buradaki si e, bemol olacak. Dördüncü perde orta telde. Yani normal si'nin do'nun hemen altında, si'nin sol tarafında bulunuyor dostlar. Zaten perde sayısını söyledik. bir, iki, üç, dördüncü perde orta tel dedik. Tekrar re, do, re, si, si, la. Devamında la, si, do, si, la, la. Yani birinci bölümümüz fa, mi, fa, re, mi, do, mi, re, mi, re, do, re, si. İkinci bölümümüz re, do, re, si, si, la. Üçüncü bölümümüz la, si, do, si, la, la. Dördüncü bölümümüz mi, fa, sol, fa, mi, mi. Dördüncü bölüm tekrar, son bölüm tekrar mi, fa, sol, fa, mi, mi. Hepsini birleştirecek olursak. Burada birinci parmağımızla faya kayabiliriz ama hiç kafanız karışmasın diye hiç o konuya girmeyeceğim dostlar. Mi, fa, sol, fa, mi, mi. Yine en pratik haliyle bu şekilde çalabilirsiniz. Kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.